Ay, beğendin mi yaptığını porsuk? Kandilleri kırdın.
Bir de koca mahyayı minareye takacaklarmış. Ne olacak şimdi?
Bu kandiller eriyip gider. Hiçbir işe yaramazlar.
Hmm.
Çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla oldu da önüne niye bakmazsın şaşkın çocuk? Oh.
Şerbetçi doğru söylüyor. Niye önüne bakmıyorsun?
Zaten üzgünüm. Bir de sen üstüme gelme dostum.
Tarık'a söylemekten başka çaremiz yok.
Olmaz. Bize uslu durun demişti.
Hocam ne yapacaksın şimdi?
Yeni kandiller bulmak lazım şerbetçi.
Oyunu bulduk, oyunu bulduk çocuklar.
Ah yazık.
Neyiniz var sizin? Ne oldu Sansar?
Ee, hmm,
Tarık inan bana yanlışlıkla oldu. Şerbet içeceğim diye sevinince kandilleri görmedim ve üzerine bastım.
Anlamadım.
Senin bu arkadaşların kandilleri kırdılar.
Kandiller kırıksa hoca Mahya ışıklandıramaz.
Hı hı. Ya.
Ah porsuk. Arkadaşlarımın kusuruna bakmayın. Size yardım edeyim. Ne yapabilirim?
Kırık kandiller bir işe yaramaz oğul. Bunlar yandıkça sönerler. Bize uzun süre yanacak kandiller lazım.
Ya uzun süre.
Bu kırık kandilleri uzun süre yanacak şekilde tasarlayabilirim.
Ne yaparsın?
Bize akşama kadar süre verin. Kandilleri istediğiniz gibi yapacağım.
Zaten yarından önce yenilerini getiremem. Alın uğraşın bakalım. Bana yüz tane lazım.
Tamam. Tekrardan çok çok özür dileriz. Kandilleri alın gidelim. İyi günler dilerim.
Güle güle.
Artık bu çocuklar pek bilmiş hocam. Hocam bir şerbet daha vereyim mi? Bu da benden olsun.
Ver hadi. Allah bereketini versin.
Öncelikle şu işi çözelim.
Ne yapacaksın? Bu kaplar işe yaramaz.
Bize tahta lazım.
Tahtamız var.
Tahtaları oyup küçük kaplar yapacağız.
küçük kaplar mı? Kaplar ne işe yarayacak?
İçine zeytinyağı koyacağız.
Kilerde zeytinyağımız var.
Kapların içine zeytinyağı, zeytinyağının içine kandiller. Böylece kandiller eriyip zeytinyağı seviyesine gelince sönmeyecekler.
Ben size yardım edebilirim.
Hı hı.
Evet, başlayabiliriz.
Hı? Hı.
Hı?
Bu böyle olmayacak.
Daha üç tane yapabildik. Akşama kadar yüz tane yapamayız.
Hı?
Hı?
Bize yardım edecek kimse yok mu?
Arkadaşlarımı çağırabilirim ama onları öğretmemiz gerekecek.
Olsun, öğretiriz. Çok kişi olursak daha hızlı yaparız.
Hı hı.
Meydanda oyun oynuyorlardır. Ben gidip bakayım.
Sen dur, biz gidip bakarız. Siz kapları yapın.
Evet evet, Porsuk'la Sansar gitsin.
Hadi çabucak gidip gelelim.
Hı hı.
Oldu, oldu. Evet. Evet.
Çocuklar, çocuklar. Hah, oradalar.
Çocuklar, çocuklar bizi dinleyin.
Dostum.
Dostum dikkat et, sakın düşme.
Ay. Bana bakın. Düşmüyorum, düşmüyorum.
Porsuk ve Sansar nerede kaldı?
Belki de arkadaşlarını bulamadılar.
Biz her zaman meydanda oynarız ki. Başka yerde değillerdir.
Pırdino, biraz daha tahta getirir misin?
Hı hı. Oh. Pırdino sen ne yaptın?
Gerçekten çok hızlı öğreniyorsun Pırdino. Hadi bize yardım et. Yaşasın!
Yaşasın!
Hey, şuna bakın.
Ay, Şimdi bir de böyle bakın.
Dostum yeter artık. Tarık'ın yanına gitmeliyiz.
Tamam tamam, son bir kez daha.
Bu kadar yeter. Buraya gel.
Hop, işte bu kadar.
Beni çabuk yere indir Porsuk.
Ama baksana, bizi ne kadar çok sevdiler.
İşimiz var, unuttun mu? Onları Tarık'ların yanına götürmemiz gerekiyor.
Daha yeni oynamaya başladık ama.
Ben gidiyorum. Sen ne yapıyorsan yap o zaman.
Tamam dostum, tamam.
Eh.
Oh. Siz Ömer'in arkadaşları mısınız?
Evet.
Evet.
Ömer sizden bir şey istedi.
Oğlum Ali hadi yemek vakti.
Annem çağırıyor, gitmeliyim.
Hadi yavrum, yemek vakti.
Babam çağırıyor, gitmeliyim.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bana bakın, bana bakın. Baktık, gittiler işte. Tarık'a ne diyeceğiz? Oyun oynamak için bu kadar zaman harcamasaydın bize yardım edebilirlerdi. Şimdi ne yaparız? Nerelere gideriz? Mahvolduk, bittik.
Şey...
Pırdino sen muhteşemsin.
Ellerine sağlık. Yoksa ağzına mı sağlık demeliyim?
Reçel var mı reçel?
Bunları meydana götürelim. İstediğin kadar reçel yiyebilirsin.
Hı, yaşasın.
Nerede kaldınız?
Hmm. Porsuk oyun oynadı.
Oyun mu?
Evet, çember oynadı.
Çemberi ben de çok seviyorum.
Dostumsun. Ama oyun çok zevkliydi.
Ona kızma Tarık. Oyun gerçekten çok zevkli.
Ama burada yardıma ihtiyacımız vardı.
Pırdino bize yardım etti ve bitirdik.
Tamam. Madem herkes üzerine düşen görevi yaptı, Porsuk da kandil kaplarını meydana getirsin. Hadi Porsuk.
Hı? Şey, bu biraz çok değil mi?
Biz çalışırken sen oyun oynadın. Şimdi sıra sende.
Koyabilirsiniz.
Şimdi diyorsun ki bu asla sönmez.
Sönmez.
Kandil gecesine kadar yansın kafi.
Hadi diğerlerini de hazırlayalım.
O zaman herkes bana yardım etsin.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Ustayla beraber kandilleri kaplara yerleştiriyoruz.
Şey, benim adım Tarık.
Evet Tarık.
Bunu düşürdünüz.
Heh, düşürdüğümü fark etmemişim.
Şey, bu ne için? Uçmaya mı çalışıyorsunuz?
Hemen anladım bakıyorum. Benim adım Hezarfen.
Ahmet Çelebi, peki ne zaman uçacaksınız?
Çalışmalarım bitince.
Ah. Karşımda uçmayı başaran ilk insan duruyor. Hezarfen Ahmet Çelebi.